Bu metin Kıpırtı Çocuğu Mayıs iki bin yirmi iki sekizinci sayısında yer almaktadır. Sevgili Burçak Temel tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Sihirli Çene. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar okyanusların derinliklerinde yaşlı mı yaşlı, iyi kalpli, yalnız bir kaplumbağa yaşarmış. Yıllar önce yumurtalarını bıraktığı sahili bir türlü hatırlayamadığı için yavrularına da kavuşamamış. Gel zaman, git zaman, yalnızlığını hafifletsin diye etrafındaki tüm deniz canlılarına yardım eder olmuş. Yardım ettiği canlılar mutlu oldukça o da çok mutlu olurmuş. Bir gün kocaman bir çöp adasının içinde bir plastiğe takılı kalmış yavru deniz atını görmüş. Yavrulara hiç kıyamazmış kaplumbağa. Sihirli çenesini öne uzatmış ve çöplere meydan okumuş. Çenesinin her darbesiyle çöpler aniden yok oluveriyormuş. Bir anda kurtulan deniz atı o kadar sevinmiş ki kurtulduğuna, artık hep kaplumbağa ile beraber dolaşmış. Kaplumbağa nereye giderse o da oraya gidiyormuş. Gel zaman git zaman çok iyi arkadaş olmuşlar. Fakat kaplumbağanın kalbi hala yavrularını bıraktığı sahili bulmak için atıyormuş. Günler günleri kovalamış, haftalar haftaları. Bizim kaplumbağa bu sefer güzel bir mercan resiflesinde afiyetle karnını doyururken bir de bakmış ki ne görsün. <gasps> Upuzun bir ipin ucunda kıvranan kocaman bir balık yemi ve bu yemi yemek üzere olan çok tatlı bir yavru Yunus. Demiştik ya bizim kaplumbağa yavrulara hiç kıyamaz diye. Hemen koşmuş Yunus'un yanına. Bir anda yok edivermiş sihirli çenesiyle sahte balık yemini ve ipini. Böylece tatlı Yunus yakalanmaktan kurtulmuş. Kocaman burnu ile kaplumbağaya bir öpücük kondurmuş. Kaplumbağa Yunus'un kurtulduğuna çok sevinmiş, sevinmesine de ipi yok ederken balık yeminin çengeli takılmış kabuğuna. Tam da kafasının yanına. Sihirli çenesiyle tutmuş çengeli, atmış kabuğunun içine. Sen mutlaka bir gün işe yararsın diye. Aylar ayları kovalamış. Yıllar yılları. Bizim Yunus ve deniz atı iyice büyümüşler. Bir gün deniz atının daha önce hiç gitmediği denizlerde yüzerken sıcak bir akıntı hissetmişler. O tarafa doğru yüzdüklerinde bir sürü kaplumbağanın sıcak akıntıyı takip ettiklerini fark etmişler. Kaplumbağayı bir heyecan sarmış. Deniz atına dönüp yavrularını bıraktığı sahile galiba bu akıntının gidildiğini anlatmış. Onlar da düşmüşler yola. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Aha, <laughs> pardon. Denizde dere tepe olmaz ki.
Az gitmişler, uz gitmişler. Sıcak akıntıdan daha sıcak akıntıya düz gitmişler. Artık deniz tabanı değişmeye başlamış. Bizim kaplumbağanın da hafızası. Daha çok hatırlar olmuş yolları. Yıllar yıllar önce yaşadığı maceraları. Günler günleri kovalamış. Bizimkiler hiç durmadan yüzmüşler. Çok yorulmuşlar. Mola için bu kayalıklar çok güzel duruyor, demiş deniz atı. Biraz uyumaktan kimseye bir zarar gelmez ne de olsa deyip her zaman yaptığı gibi kaplumbağanın girmiş kabuğunun içine. Gerçekten gelmez mi? Bizimkiler uyanınca ne görsünler? Her taraflarını dikenli deniz kestaneleri sarmış. Kaplumbağanın kabuğunu da bir sağa yüzmüş, bir sola, bir yukarı fırlamış, bir denizin dibine doğru. Yok olmamış. Hiçbir deniz kestanesi ayrılmamış kabuğundan. Ne yapalım? Sizle beraber giderim o zaman, demiş. <laughs> Deniz kestaneleri de nereye gidiyorsun ki? Bizi buradan götüremezsin. Biz sadece kayalıklarda ve sahillerde yaşayabiliriz, demişler. Deniz atı kafasını çıkarmış kabuktan, atlamış hemen lafa. Bırakın arkadaşımı. Biz sıcak sahile gidiyoruz. Onun yavrularını bulmaya, demiş. Deniz kestaneleri de onları sahile kadar götürmek şartıyla kaplumbağayı bırakacaklarını söylemişler. Az gitmişler, uz gitmişler. Sıcak akıntıdan daha sıcak akıntıya düz gitmişler. Akıntının sıcaklığı yavaş yavaş artmaya, çeşit çeşit deniz canlıları da sürüler geçmeye başlamış. Kestaneler buralarda yaşayan ve içlerinden geçmenin çok tehlikeli olduğu bir deniz atı krallığı olduğunu söylemişler. Bizim deniz atı çok heyecanlanmış. Kendisi hiç tehlikeli değilmiş. Krallığın neden tehlikeli olduğunu merak ediyormuş. Cevap ise çok basit. Yıllar yıllar önce bir şeyler olmuş ve yeni doğan tüm deniz atları erkek olmuş. E bir krallık tek cinsiyetten olunca da anlaşmak çok güç olmuş. Bunu duyan dişi deniz atı kocaman gülmüş. <laughs> Siz bu işi bana bırakın, ben çözerim. Hem zaten kaplumbağaya can borcum var benim, demiş ve fırlayıp gitmiş deniz atı krallığına. Çok geçmeden geri gelmiş. Hadi artık geçebilirsiniz, demiş yol arkadaşlarına. Krallığı rahatça geçmiş bizimkinler. Tam krallığın sonuna gelmişler ki deniz atı kaplumbağanın boynuna sarmış o küçücük bedenini. Hoşça kal benim iyi kalpli arkadaşım, yoldaşım. Benim yolum burada. Yeni ailemle olacak, demiş. Bu düşünüldüğü gibi öyle hüzünlü bir ayrılık değilmiş. Deniz atı ailesine kaplumbağa da yavrularına kavuşacağı için heyecandan gözleri parlıyormuş. Hem masal bu ya zaten çocuklar. Daha sonra tekrar karşılaşacaklarını da biliyorlarmış. Günler günleri kovalamış. Haftalar haftaları. Kaplumbağa iyice büyümüş artık, kabuğuna sığamaz olmuş.
Artık yeni bir kabuk yapma zamanı geldi demiş kendi kendine. Ama biraz daha bekleyecekmiş kabuk. Çünkü bir an evvel ulaşmak istiyormuş yavrularına. Duramazmış bu kadar yoldan sonra. Bunları düşünürken bir de bakmış ki ne görsün çocuklar. Büyük deniz yosunu tarlası. Hafızası hemen canlanmış. Burası köpek balıklarının avlarını yakalamak için saklandıkları yermiş. Deniz kestanelerinden biraz koku bırakmalarını istemiş. Sihirli çenesini kabuğunun içine alıp çıkarmış çengeli. Geçirmiş bir yosuna. Hemencecik de uzaklaşmış oradan. Denizin dibine yatmış ve köpek balıklarını izlemiş. Hepsi sahte yeme doğru sinsi sinsi yüzüyorlarmış. Kabuğundaki kestaneler sayesinde onu da görmemişler. Son köpek balığı da geçtikten sonra hızlıca akıntıyı takip ederek yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Sıcak akıntıdan daha sıcak akıntıya dümdüz gitmişler. Akıntı iyice sıcak olmuş. Bizimkiler de anlamış ki artık sahil çok yakında. Ama bir sorun daha varmış önlerinde. Ne mi? Ne olacak insanlar ve çöpleri. İnsanlar her zaman kaplumbağaları yakalamak, ellemek, evlerine götürmek isterlermiş. Çöpler de bazen lezzetli yemekler gibi görünürlermiş. Acaba bu problemi nasıl aşacaklarmış? Kaplumbağa, geceyi bekleyelim. O zaman az insan olur, görünmeyiz demiş. Geceyi beklemişler. Bu arada etraflarında bir sürü kaplumbağa daha belirmiş. Hep beraber beklemeye koyulmuşlar. Gece olmuş olmasına da bu sefer bir sürü küçük küçük ışıklar geziniyormuş sahilde. Bir de çöpleri rahat göremez olmuşlar. Şimdi ne yapacaklarmış? Bu soruna da çözüm deniz kestanelerinden gelmiş. Etraftaki tüm kayalıklardan çağırmışlar arkadaşlarını. Hepsi kaplamış kaplumbağaların kabuklarını. Sonra da hadi şimdi rahatça yüzebilirsiniz. Kimse size dokunamaz. İnsanlar bile dokunmayı istemezler. Bizim dikenlerimizi sevmezler demişler. Bizim kaplumbağa da çıkarmış sivri çenesini, açmış yolu arkadaşlarına. Tüm kaplumbağaların yüzü gülmüş. En çok bizim kaplumbağanın. Heyecanla bir çırpıda sahile gelivermiş. Son bir gayretle dalgaların ve kumların da üstesinden gelince tüm kaplumbağalar kendi yuvalarını kazmaya başlamış. Yumurtalarını bırakan, yavrusunu kapatıp geri dönmüş dönmesine ama koskoca sahilde bizim kaplumbağa nereden bulacakmış yavrularını? Bir sağa bakmış, bir sola. Son anda fark etmiş kendisinin tıpatıp aynısını. Bir genç kaplumbağa bizimkinden habersiz kuma yumurta bırakıyor. Çabucak yanına gitmiş ve gider gitmez anlamış o genç kaplumbağanın kendi yavrusu olduğunu. Göz göze gelmişler. Kocaman sarılmışlar. Gökten üç elma düşmüş çocuklar. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de bizim iyi kalpli kaplumbağaya.